Evet arkadaşlar, Benim Hayatım kanalına tekrardan hoş geldiniz. Karlı bir Ankara gününde yine hobi bahçemize gidiyoruz. Tavuklarımızı yemleyeceğiz. Yumurtalarımızı toplayacağız inşallah. Yollar biraz kar yağdı ama e, kar yumuşak olduğu için aracımız gidiyor. Sıkıntı yok. Ağır ağır. Dikkatli bir şekilde gidiyoruz inşallah. Şimdi tavukların içine de e, köyden yeni ekstra iki tane büyük, bir tane de küçük horoz getirdik. Bunları da bir görelim bakalım hayvanlar birbirlerine alışmışlar mı? Yumurtalarımızı toplayalım. Evet. Bugün bizden başka giden olmamış çünkü yolda hala e, araç izi falan yok. Biz de dikkatli bir şekilde gidelim inşallah. Evet arkadaşlar, bahçemize geldik. Tavuklarımıza bakalım. Evet, bu horozumuzu köyden yeni getirdik ama bu biraz dövüşçü. Tavuğumuzun birini maalesef döve döve öldürmüş. Evet, burada bir adet yumurtamız var. Bu da kümesimizin süslüsü. Evet, tavuklarımıza yem olarak da mısır, yumurta yemi, buğday veriyoruz. Hem daha sıcak tutuyor, hem daha besleyici. Evet. Ağaca kuş konmuş.